Dumankaya Minimal'de yeni bir yaşama başlıyorsunuz. Mutlu musunuz? Heyecanlı mısınız?
Mutluyuz, evet. Gayet güzel.
Hı hı.
Ee, güzel bir proje. Biz de burada bir yer aldığımız için memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Peki. E, bu projeyi tercih etme sebepleriniz nelerdir acaba?
Ee, bu proje butik bir proje.
Hı hı.
Ee, mimarisine baktığınız zaman e, bir tatil köyü havası var, bir otel havası var. Bunlar tabii bizi etkiledi. Ayrıyetten biz buraya yakın oturuyoruz.
Hı hı.
Ee, onun da etkisi var tabii ki. Bu bölgede gelişen bir bölge.
Hı hı.
Bunun,
Bölgeyi
Havaalanına
bunun
tanıyorsunuz.
yakınlığı.
havaalanına yakınlığı olsun, bölgenin gelişim açısından e, hızı olsun.
Hı hı.
Bunlar e, projeyi seçmemizde etken nedenler.
Hı hı. Hı hı. Peki evinizin en çok hangi bölgesini beğeniyorsunuz?
Evimizin en çok bizim evimiz e, havaalanına manzaralı.
Hı hı.
Dolayısıyla uçakların inip kalkmasını seyretmek, işte havuza bakmak.
Hı hı.
E, bunlar bizim hoşumuza giden kısımları. Balkonları hoşumuza gidiyor açıkçası.
Peki. Ee, evinize taşındığınızda ilk olarak ne yapacaksınız?
Vallahi evimize işte ne zaman taşınacağımız artık şeye bağlı. Birazcık da e, insanların yerleşmesine bağlı. Ama yerleştiğimiz zaman e, tüm faaliyetlerinden bir an önce yararlanmak istiyoruz.
Hı hı.
Heyecanımız var tabii ki.
Peki. Ee, son olarak Dumankaya ve projeden memnun musunuz?
Dumankaya açıkçası bizim uzun zamandır bildiğimiz e, inşaat firması diyelim, kişiler diyelim.
Bir firma.
E, bir dostluğumuz, arkadaşlığımız da var.
Hı hı.
E, ancak bu sene bu projeyle kısmet oldu bir çalışmak ve çok memnun kaldık.
Hı hı.
Sözlerinde duydu, durdular, tam zamanında teslim ettiler.
Hı hı.
E, yapısı olarak, mimarisi olarak da dediğimiz gibi çok hoşumuza gitti. Çok memnunuz diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum size. Güle güle oturun diyorum ve hayırlı olsun diyorum tekrar. İyi günler.